İki deniz kuvvetlerinden su altı saldırı ve savunma birlikleri de Bakü'de tatbikatlarına devam ediyor.
yirmi sekiz yıl süren Ermenistan'ın işgalinin ardından Laçın kurtarıldı. Türkiye ve Azerbaycan işgalden kurtarılan Laçın'da ortak askeri tatbikat yapıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tatbikata ilişkin açıklama yaptı. Tatbikatın temel amacının iki ülkenin askeri birliklerinin karşılıklı faaliyetlerini ve komutanların karar vermeyle birim yönetimi becerilerini geliştirmek olduğunu belirtti. Tatbikatta modern savaş ekipmanları ve diğer askeri teçhizatı zorlu arazilerde kullanma becerilerini geliştirmeye özel önem verildiği de bildirildi. Tatbikat, işgalden kurtarılan bölgelerde ortak düzenlenen ilk tatbikat olmasıyla dikkati çekiyor. Azerbaycan ve Türk Deniz Kuvvetleri'nden sualtı saldırı ve savunma birlikleri de Bakü'de tatbikat gerçekleştiriyor. Tatbikatta özel birlikler tek bir merkezden idare, sevk ve eşgüdüm çalışmalarıyla terörist gruplarla mücadele eğitimleri gerçekleştirdi. Görevlerin başarıyla yerine getirildiği kaydedildi.